Af yok.
Ne yok?
<laughs> Sana güveniyoruz.
Af yok. Af. Bende af yok biliyorsunuz. Sloganım bu.
Gerçekten çok etkilendim.
Halkın demokratik silahı elimde abi.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Kim aldı burayı ya?
Camera feed.
Elimde halkın silahı var.
Gürkan ne yiyorsun Gürkan?
Halkın halkın.
Çeşidi ne onun Gürkan?
Op 4 drone has found the biohazard.
Tırtıklı mı?
Abi vallahi direkt var ya.
Alican nerede jammerların abi? Takır takır şey geliyor.
Ruffles mı?
Direkt boruya.
Kabuklu Antep fıstığı.
Activating camera.
Direkt boru.
Down to 5 seconds.
Adam kendine bakıyor ya.
Protect the biohazard container at all costs.
Başka neyi tercih ediyorsunuz bu saatlerde? Sıcak şarap.
New camera feed up and running.
Ceyhun abi ön kapıyı açtı. Burada bir yerde ya, nerede? Vanilla Sky.
New camera feed.
Şey izle.
Sen nereye lan?
Halkın demokratik silahı ya. Gürkan şey izle abi. Kod adı Koz. Efsane film. Gürkan şey. Gürkan.
Abi arkada filmi bırakın bunu alın.
Tamam aldım, termiti aldım, termiti aldım.
Burada şeyler var, adamlar var.
Gürkan beni dinliyor musun? Abi kod adı Koz. Kod adı Koz. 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 Tabii efsane filmdir. Türk filmi ya. Aha nereden buldu abi seni?
Balkonda. Çeyrek kaldı enerjisi. Ağzına tükürdüğüm.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Beyler şuradan gel.
Sakin abi sakin.
İbo sen oradasın değil mi? İbo orada kalsana İbo. İbo orada kal İbo.
Yukarıdaki balkondan girdi ya şey eş. Oradan vurdu beni tabii. Girdi mi girmedi mi bilmiyorum
Abi bak. Abi şurada. Şurada adam var. İşaretlediğim yerde.
Nerede?
<clears throat>
Hacı Baba var. Hacı Baba.
Üst kapı açarsa sıçarız.
Geliyor Hacı. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Ben kamerayla bakıyorum.
Ceyhun gidiyor abi yardıra yardıra. Seni duyuyor.
Ceyhun dikkat et dikkat.
Ceyhun abi seni duyuyor koşarken. Yavaş git bari ya.
Abi üst katta diyorum sen.
Canlı bomba gibi saldırıyorsun ya. Dur 43 saniye abi bekleyin.
Ergen gibi koşmayın ya. Bakkala giden ergen gibi koşmayın abi ya.
43 saniye. Koşunca sesi adamın
Şurada Hacı Baba var.
Nerede?
kulaklığı varsa senin nereden koştuğunu duyuyor çok net.
Şurada şurada.
Nerede abi?
Abi arka taraf, arka taraf, arka tarafın.
Abi 27 saniye bekleyin ya.
Macera yapmayın ya. Adam biri gitti bak. Senin hacker gitti. Samsunlu gitti Samsunlu.
15 seconds left.
Ana kapıdan girdi Hacı Baba.
Gelsin.
10 seconds left.
C4 var, atacağım ben ona.
They've ceased attempting to secure the container. 5 seconds to go. 1 Op 4 remaining. Friendly victorious.
Böyle hacıyı böyle paramparça edersin. <laughs> Nasıl uçmuş?
Helal olsun. Helal olsun.
Aa, kolay para.
Temiz.
Ben de kaçıyorum abiler. Haydi iyi geceler, iyi eğlenceler.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Şeksiz Arın'ı çağırın Arın. Gürkan dur, Arın gelmezse sen geleceksin.
Arın, arın yürü.
Tamam. Şimdi.